1958 tarihinde Irak Cumhuriyeti'nin ilanından sonra 1959 senesinde Türkmenler büyük bir soykırıma uğramıştır. Bu soykırım Irak'taki Kürt asıllı komünistler tarafından yapılmıştır. Türkmen aydınları kara listeye alınarak evlerine silahlı baskınlar düzenlenmiştir. Sadece Türkmenlere ait ev ve iş yerlerine baskınlar düzenleyerek silahları soyulmuş, aile reisleri tutuklanmış veya sürgün edilmiştir. Böylece Türkmenler tamamen silahsız ve savunmasız bırakılmışlardır. 14 Temmuz Irak Cumhuriyeti'nin birinci yıl dönümünü kutlamaya çıkmış bulunan halk resmi geçit yapan grubun arasında bulunan komünist militanlar tarafından otomatik silahlarla taranmıştır. Böylece kalabalık dağılmış, asker tarafından sokağa çıkma yasağı ilan edilmiştir. Bu eylem planın bir parçası olarak bilinmektedir. Bu eylemi sanki Türkmenler düzenlemiş diye göstermeye çalışanlar daha sonra polis, sivil teşkilatlar ve Komünist Parti'nin üyeleriyle Türkmen evlerine baskınlar düzenleyerek yüzlerce Türkmeni tutuklamışlardır. İnsanlıktan nasibini almamış, gözü dönmüş caniler Türkmenlere karşı insanlık dışı bir vahşet sergilemişlerdir. Kimileri sürgü edilmiş, kimileri otomatik silahlarla taranmış, kimileri diri diri toprağa gömülmüş, kimileri de polis araçlarının arkasına bağlanıp yerlerde sürünerek şehit edilmiştir. Daha sonra Irak hükümeti Kerkük katliamının sorumlusu olarak 260 kişiyi tutuklamıştır. Askeri mahkemede yargılanan 28 elebaşının idam hükmüne cezalandırılmıştır. Bir bölümü ise farklı farklı cezalarla sonuçlanmıştır. Ancak ne yazık ki büyük bir kısmı suçlu oldukları halde serbest bırakılmıştır. Bir Türk şehri olan Kerkük'ten Türkmenleri çıkartıp, yurtsuzlaştırıp kendilerine yurt edinmek için yapmış oldukları eylemdir. Evet efendim, emperyalist güçler milletimizi Türk varlığından kurtulmak için her dönem türlü türlü eylem, şiddet ve işkenceye maruz bırakmışlardır. Bu uğurda ne aileler feda, ne gençlikler heba oldu. Unutmadık, unutmayacağız. İzlerinde nesilden nesile hep var olacağız. 14 Temmuz katliamının 61. yıl dönümünü saygı, rahmet ve onur ile anıyoruz.
Ben her zaman milletini düşünen liderim Ata Hayrullah şehidimi unutmadım, siz de unutmayınız.
Ben özgür yaşayayım diye benim için şehit olan emekli doktor albay İhsan Hayrullah şehidimi unutmadım, siz de unutmayın.
Biz dilimizi konuşak diye bizim için şehit olan Kasım Neftçi şehidimizi unutmadık. Siz de unutmayın.
Ben her zaman önce vatan diyen Cuma Kamber şehidimi unutmadım. Siz de unutmayın.
Ben yaşadığım toprakta toprağım için şehit olan Mehmet Avcı şehidimi unutmadım. Siz de unutmayın.
Milletimin onuru için şehit olan Cahit Fahrettin şehidimi unutmadım. Sizler de unutmayın.
Ben geleceğim için şehit olan Osman Hıdır şehidimi unutmadım. Sizler unutmayın.
Ben vatan haininin pususuna düşüp 12 yaşında şehit olan Emel Fuad'ı unutmadım. Siz de unutmayın.
Ben gaddarca şehit edilen Nihat Fuad'ı şehidimi unutmadım. Siz de unutmayın.
Ben benim Türklüğüm için şehit olan Cihat Fuat şehidimi unutmadım. Siz de unutmayın.
Ben bizler için çocuklarını yetim bırakan şehit Nureddin Aziz'i unutmadım. Sizler de unutmayın.
Ben benim ülküm için şehit olan Abdullah Beyatlı şehidimi unutmadım, siz de unutmayın.
Zalimce kurşunlara dizilen ve şehit olan Züheyr İzzet şehidi unutmadım, sizler de unutmayın.
Ben her zaman başı dik olan Abdülhalik İsmail şehidimi unutmadım, siz de unutmayın.
Ben haine baş eğmeyen Hasip Ali şehidimi unutmadım, siz de unutmayın.
Benim için işkence gören Abdülhamit şehidimi unutmadım, sizler de unutmayın.
Ben haklarım için hiç susmayan Kazım Abbas şehidimi unutmadım, siz de unutmayın.
Ben beni her zaman savunan Şakir Zeynel şehidimizi unutmadık, siz de unutmayın.
Ben benim için ölümsüz olan Hacı Necim Muhammed şehidimi unutmadım, sizler de unutmayın.
Ben benim için gençliğini harcayan Enver Abbas şehidimi unutmadım, siz de unutmayın.
Ben benim için şehit olan İbrahim Ramazan'ı unutmadım, sizler de unutmayın.
Benim için zulüm gören Fethullah Yunus'u unutmadım, siz de unutmayın.
Ben benim için hayatını feda eden İbrahim Hamza şehidimi unutmadım. Siz de unutmayın.
Ben benim için düşmana karşı yiğitçe savaşıp şehit olan Kemal Abdüssamet şehidimi unutmadım. Siz de unutmayın.
Seyit Gani Nekip şehidimizi unutmadım. Siz de unutmayın.
Türkmen genci olarak ben bayrağım dalgalansın diye şehit olan Selahaddin İbrahim Rauf şehidimi unutmadım. Siz de unutmayın.
Ben aile kurayım diye ailesinden vazgeçen Salah Şakir şehidimi unutmadım. Siz de unutmayın.
Ben çizgi film kahramanı değil, gerçek kahraman Selahattin Terzi şehidimizi unutmadım. Siz de unutmayın.
Türkmen davası var olsun diye Irak Türkmen Cephesi şehitlerini unutmadı. Sizler de unutmayın.